Eğlence Makinası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muzaffer.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku haritasıyla karşınızdayım.
Korku haritası.
Korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Hastanesi. Korku Hastanesi Türkçe. Evet, ben buraya kadar ilerledim. Burada da ne yapacağız acaba bilmiyorum. Oyunum kasmaya başladı. Bu tarafa doğru gidemiyoruz.
Oyun kastı. Bu sen mi yöntemi?
Sanırım ben yönetemiyorum. Bir de az önce oynamadan önce çok korkunçtu.
Aynen.
Baran da yanımdaydı.
Evet. Ben de
Baran da korku oyununu seven bir yani.
ciddiyim ama artık yani azıcık oynamaya çalışıyorum. Abi şarjım %100'de şarjdan çıkardım 86'ya indi.
Aynen. Ve buradan geçemiyoruz. Bravo. Oyunda çok bug var. Doğrusu. İsterseniz oyunu yeniden başlayalım.
Tabii ki yeniden başla.
Başlayabilirsek yani öyleyse. Yükleniyor.
Evet, attım, evet. Başlayışı hiç korkusu değil ama.
Başlayış hiç korkunç değil ama devamı bence.
Maşallah.
Hadi bakalım. Evet, böyle bir bekliyoruz. Allah! Çok korkuyorum ya.
Başa dedim mi?
Evet, şöyle işte böyle şeyler. Anahtarı bu. Hastanede mahsur kalmış birisi kimse. Her neredelermiş. Şimdi göreceğiz bakalım. Oyunumuza başladık. Ben de her şeyi hiçbir yere hatırlamıyorum ne olacağını. Allah!
Anahtarı yerini hatırlıyor musun?
Evet.
O zaman gitmen yerini hatırlıyor.
Ne oluyor lan? Anahtarı alıyoruz. Ben burayı dışarıyı keşfetmek istiyorum. Allah!
Anahtar
Allah cezanı vermesin kız.
Allah kesin.
Oyunumuz böyle şeyler. Allah! Anahtarı bulduk ya piç. Tövbe estağfurullah.
Aha aha.
Çıkamıyorum be. Allah!
Bu ne la? Ha, skip video buradaymış.
Skip.
Oyunumuza devam ediyoruz.
Ay. Al dur lan. Al.
Ama burada neden ilerleyemiyoruz? Bize yine bir anahtar istiyor.
Abi. Hastaneye mi?
Biz buradan giremiyoruz. Ben videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Oyunum bu kadarmış demek ki. Bilmiyorum. Her arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı ve hatta paylaşmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bye bye.